Güzel Bir Gün kanalından herkese merhaba. Ben Betül. Bugün sizlerle beraber TikTok hakkında konuşacağız ve Hira TikTok'a giriyor olayı hakkında konuşacağız. Öncelikle TikTok'la başlayalım. TikTok bir video paylaşma uygulaması. İlla video paylaşmanız gerekmiyor. Videoları sadece izleyebiliyorsunuz ve hesap oluşturmanıza gerek bile yok. Müzikal, dans, komedi, oyunculuk, dudak senkronizasyonu ve diğer türlerde videolar üretebiliyorsunuz. Uygulamanın çıkış tarihi iki bin on beş. Google Play'in sosyal kategorisinde TikTok birinci sırada yer almakta. bir milyar kullanıcı sayısını geçmiş bulunmakta. Ayrıca yüz elli ülkede kullanılmakta. Gelelim çocukların TikTok kullanmasına. TikTok uygulamanın yaşını on üç yaş üstü olarak belirlemiş fakat siz kendinizi on üç yaşında veya on üç yaşın üstünde gösterdiğiniz sürece uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Yani on üç yaşından küçükler de bu uygulamayı kullanabiliyor. Eğer çocuğunuz video çekmek istiyorsa sizin kontrolünüz altında olması gerekiyor. Çocuğunuzun TikTok kullanmasını engellemek yerine sizin kontrolünüz dahilinde kullanmasını sağlamak gerekiyor. Eğer çocuğunuz videoları çekip yüklemek istiyorsa özel olarak yükleyebilirsiniz. Herkese açık paylaşmazsınız veya illa herkese açık paylaşmak istiyorsa sizin kontrolünüzden sonra herkese açık paylaşması çok daha sağlıklı olacaktır. Burada sosyal medya okuryazarlığı çok önemli. Herkese açık paylaşım yapmak isterlerse doğru bir iletişimle paylaştıklarının gelecekte nasıl yansıyacağını düşünmelerini sağlamamız gerekiyor. TikTok aşina olduğumuz diğer uygulamalardan şu şekilde ayrılıyor. Canlı yayında hediye gönderebiliyorsunuz. Kişi canlı yayın açıyor ve canlı yayında istediğiniz kişiye istediğiniz hediyeyi gönderebiliyorsunuz. yedi bin jeton altı yüz seksen T L. TikToker'ın canlı yayınına katıldığımız zaman hediye işareti var, emojisi. O hediye emojisine tıkladıktan sonra hediyeler çıkıyor. Ve istediğimiz hediye tıkladıktan sonra ona gönderebilmemiz için yükle seçeneği çıkıyor. O yükleye bastıktan sonra Google Play ödeme seçenekleri çıkıyor. Banka kartı, kredi kartı ekle seçeneği var. Bir de faturalandırma, işte Türk Telekom, Turkcell faturalandırmasıyla ekle seçeneği mevcut. Bu şekilde ya kredi, banka kartınızla ya da faturanıza yansıyacak şekilde hediyeleri yükleyebiliyorsunuz. Jeton yükleyip karşıdaki kişiye hediyeyi gönderebiliyorsunuz. Gelelim Hira TikTok'a giriyor <laughs> konusuna.
Hira zaten TikTok'a giriyor. Demet Akalın'ın TikTok hesabına baktığınız zaman zaten kızı Hira mevcut. Olayı biliyorsunuz, benden duymak istemişsiniz. Uzunmakarna Özgür Balakar ve Serra yanlış hatırlamıyorsam Demet Akalın'ın evine gidiyor ve kızı Hira'yla TikTok videosu çekiyorlar. Demet Akalın da dahil oluyor. TikTok videosu çekmiş oluyorlar. TikTok ismi Uzunmakarna, kızın ismi Özgür. Onun yayınına Demet Akalın'ın kızı Hira giriyor ve Uzunmakarna yani Özgür Balakar diyor ki, aa diyor Hira mı diyor. Hira eğer sensen diyor bir tane gül gönder diyor. Kız da hani yanlışlıkla mı gönderiyor, nasıl yapıyor bilmiyorum. Bir sürü gül gönderiyor. Yani bayağı bir gül gönderiyor. O çarpı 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 oluyor. Tekrar bir daha çarpı çarpı yirmi sekiz falan oluyor yani. Arka arkaya gül göndermiş oluyor. Ondan önce de şato mu göndermiş yine öyle bir durumda söz konusu. Demet Akalın videoda konuşuyor. Kızım diyor işte dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli gönderiyor diyor. Bizim evimize gelen bir kıza diyor. Demet Akalın'ın konuşmasını remix yapıyorlar ve bu remix yeni bir akım oluyor. Hira TikTok'a giriyor akımı. TikToker'ların bayağı bir sevdiği akım oluyor ve herkes bu şekilde video çekiyor sonrasında. İzlerken eğlenceli. TikTok videoları genellikle eğlence esaslı videolar. Herhangi bir faydalı videoyla fazla karşılaşmadım ben. Genellikle eğlenceli ve komik. Böyle böyle bir hani YouTube kanalım var. Böyle bir şey gelişmek için ne yapabilirim diye sordum. Grafik tasarım hocası da dedi ki TikTok'un var mı dedi. Ben de hayır yok dedim. Ee, TikTok'a karşı bir ön yargım vardı. O da dedi en fazla etkileşimi oradan alırsın. TikTok yükle dedi. Ve birkaç çektiğim reelsleri TikTok'a da yükledim. Fakat fazla bir etkileşim alamadım. <laughs> Hocaya buradan seslenmek istiyorum. Hocam <laughs> artmadı yani herhangi bir etkileşimi alı sağlayamadım TikTok'tan. Çünkü TikTok'a yönelik bir şey yapamadım galiba. O yüzden bilmiyorum. Her neyse, TikTok linkimi aşağıya bırakırım açıklama kısmına. Takip etmek isterseniz. on yedi mi ne takipçim var TikTok'ta. Ben şu şekilde düşünüyorum. Önce şunu belirteyim. İki karşı düşünen var. İşte bir hani Demet Akalın'ı savunan, hani vah tüh, hani mağdur oldu gibi düşünenler. Bir de TikToker'lar var. TikToker'lar da şu şekilde düşünüyor. Demet Akalın'ın bir çorap parası yedi bin lira. Hani çok da önemli değil gibisinden düşünüyorlar. Ben ise şöyle düşünüyorum. Ne Demet Akalın'ı etkileyen bir para bu, ne de uzun makarnayı etkileyen bir para. Yani uzun makarna yedi bin lira gitse de gitmese de kız zaten zengin.
Demet Akalın da aynı şekilde, yani kızı yedi bin lira göndermiş olsa da olmasa da Demet Akalın yine zengin. Yani yedi bin lira onları fakirleştirmiyor, zenginleştirmiyor da. Ve gündem oldular. yedi bin lirayla gündem oldular. Ben de gündem <laughs> olmak istiyorum. Bir yedi bin lirayla kızı Hira'yı gündem yaptı. Hira şu an herkes tanıyor. Haberlere de çıktı. Kendi kızının bilinirliliğini arttırdı. Kendi kızının bir nevi reklamını yapmış oldu bence. TikTok olsun, YouTube olsun, Instagram'da olsun takipçi, abone, izlenme, alma gibi durumlar mevcut ve bunları yaparken de bir miktar ödüyorsunuz ve öylelikle size takipçi geliyor veya izlenmeniz artıyor. Ve bunu parayla yapıyorsunuz. Düşündüğünüz zaman da ve şu an hem bilinirliği arttı hem de izlenmesi arttı. Hem Uzun Makarna'nın hem Demet Akalın'ın hem de kızı Hira bilinirliliği artmış oldu. Bence iyi bir şey oldu. Yani iki taraf adına da hem Uzun Makarna Özgür Balakar adına hem Demet Akalın ve kızı adına bence faydalı, iyi bir şey olmuş oldu diye düşünmekteyim şahsen. Hira TikTok'a giriyor. Aa! <laughs> Ben de mi çeksem? Hira TikTok'a giriyor. Aa! dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli. <laughs> Tabii tabii ya. Cidden çok saçma videolar var ya. Baktığınız zaman ama olabilir böyle şeyler. Ben e, TikTok'ta canlı yayın açamadım. Bu arada canlı yayın açmak için bin takipçiye sahip olmanız gerekiyor ki canlı yayın açabilirsiniz. Uzun Makarna yani Özgür Balakar'ın dört buçuk milyon takipçisi var ve dokuz yüz seksen yedi videosu var. Kızın teni güzel, açık tenli, fiziği güzel, boyu uzun, yüzü güzel, saçları uzun, gri, sarıymış sonra gri olmuş. Eski videolarına da baktım. Genelleme yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama baktığınızda gözleri lens, makyajlı, açık tenli, uzun saçlı ve saç renkleri sıra dışı olan kişiler daha çok TikToker. Yani takipçisi daha fazla ve daha fazla içerik üretiyor. Bu şekildeydi. TikToker makyajımı yapsam. <laughs> Yorumlara diğer videoyu da başka hangi konu hakkında video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca iletişime açığım biliyorsunuz. Beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. O TikToker'lara destek oluyorsunuz, hediye gönderiyorsunuz, para atıyorsunuz. <laughs> Bana da yorum atın yani. Çok bir şey istemiyorum. TikTok sosyal medyanın <laughs> Evet, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.